Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Survival Games'te Vales Üniversitesi map'indeyiz ve oyun başlıyor. Ee, arkadaşlar kasmalar olacak ve e, yeni kalktım. Sesimden belki anlamışsınızdır. Kalkalı beş dakika falan bile olmadı daha yani. O kadar yine. Ee, bakalım nasıl daha jitter yapacağız. Hiçbir fikrim yok. Neyse oraya git ya, tamam. Zaten iron setimiz gibi bir şeyimiz var. Ay, kulağım çınlıyor. Ay. Bir dakika gelişelim, ondan sonra konudan bahsedeceğim. Yukarıdaki adamları gidip bir keselim. Ee, çok emin konuştum. Gidip keselim. Ee, ulan. Ee, bir de sizle konuşacağımız bazı şeyler var. Onun dışında başka şey yok. Var mı? Yok. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Render ve ekle. Uy. Lan şu an nedense kulağım çınlıyor ve sesim bayağı değişik gelebilir arkadaşlar. Ee, şu adamı bakalım jitter'la alabilecek miyiz? Alamayacağız. O yüzden blok it. Neyse tamam. Jitter'ı da hani yapamam şimdi ya büyük ihtimal çünkü ya yapıyorum da oy kaç. Alır o bize. Çünkü canımız az. Şöyle. Biz gidelim buradan en iyisi. Ee, F N S yapamıyoruz, tamam. Ee, çık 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 böyle. Şurayı ben çok seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Ee, şöyle, şunu da yiyelim de adam gelmesin. Şuradaki tier ikiyi de alalım. Ondan sonra konudan bahsedelim diyecektim ki almışlar. Ya da ben de almış olabilirim. Hiç hatırlamıyorum şimdi. Şöyle. Ee, ben şunu al. Tamam. Şöyle bir elimi ısıtmaya çalışacağım bir saniye arkadaşlar. Hatta giderken hep ısıtayım böyle. Çok da kasıyor aslında ya. Şöyle gideyim. Neyse tamam. Yolda ben böyle böyle yapa yapa giderim. Ee, arkadaşlar şimdi konudan bahsedeyim ben. Oo, bir drop girdi orada. <laughs> Ee, konum ise arkadaşlar okullar açıldığında e, şey olacak mı? Videolar gelecek mi? Ee, arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim, gelecek. Ee, yani kesin gelecek ama şöyle bir şey var. Ee, bildiğiniz üzere ben e, bilmeyenler de var büyük ihtimal. Lise ikiye geçtim. Ee, bu hani iki sene sonra üniversite sınavı falan derken hani bayağı da üniversite hakkında düşündüklerim var benim hani. Üniversite yurt dışında okuma şeyim var benim. Yani, e, kafamda yani öyle bir şey var. Ama istiyorum da yani. Ee, onun dışında Hani video gelecek ama nasıl gelecek onu söyleyeyim. Ben bir yine hani şey yapacağım. Ders programı tarzında, yani sadece okul için değil o ders programı. Hani o bir hafta mesela, o hafta hep ne yaparım mesela, günde bir saat şunu yaparım tarzında. Ee, ben buna da uyarım yani kanal için. Normalde böyle bir şeye uyan bir insan değilim ama yaparım. Şöyle bir şey olur arkadaşlar. Hafta sonu, ya aklımda şöyle bir şey var ama sonunda da değiştirebilirim tabii. Hafta sonları, e, videoları çekerim. E, atıyorum mesela on tane video çekerim günde. Cumartesi, pazarda on tane video çekerim. Bunları depolar ve, e, YouTube'a özel olarak koyarım. E, orada da adam var. Şunu elimizi ısla ısla alalım. Tamam, çok güzel. E, orada da adam var. E, dediğim gibi öyle bir şey olur arkadaşlar. E, kesin böyle değil ama büyük bir ihtimal böyle olacak. Çünkü hani başka ne yaparım ki, her gün video çekip yüklemem çok zor olur. E, ve zaten böyle de şey olur. Mesela diğer günler, mesela haftaya şey olur, işim çıkar. Cumartesi pazar çok fazla video depolarım. Hani yedekte de kalır. E, her gün, e, videoyu özelden çıkarım. Yani bir gün olmasa bile ikinci gün kesin gelecektir arkadaşlar. E, onu da söyleyeyim ben size. Onun dışında yani yine video gelecek. Ee, yani başka bir şey yok arkadaşlar. Kanal yine iyi. Ee, onun dışında bir şey yok. Şöyle tamam. Bu arada ilk deneyişim. Bakalım video çıkarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Şunu da adam sandım. <laughs> Ee, bir de bir şey daha söyleyecektim arkadaşlar. Hemen ondan da bahsedeyim. Ee, ben şimdi, e, şöyle bir şey düşünüyorum. Kanalı böyle hani büyük YouTuber'lara reklam vermeyi düşünüyorum. Yani bunu şimdi size açık açık anlatabilirim. Diğerleri gibi hani şey yapamam mesela. İlla ki anlatacağım ben size bunu. Diğer YouTuber'lara söyledim. Söyledim dedim hani Gmail'de yolladım birkaç tanesine. Bakalım işlerinden hangisi şey yapacak. Ee, yani verebileceğim para ne kadar çok ne kadar az onu da onlar için bilemem. Ben elli T L söyledim. Yani elli T L onlar için ne kadar uygundur hiç bilemem. Ee, daha fazla da veremiyorum zaten. Ee, diğerlerinde kanal için hani şey yapmam lazım. Mikrofondur, odur budur, carttır, curttur. Onları harcamam gerekecek. Yine kanalda lazım. O Minecraft evine falan verdim mesela. İbrahim'le Akıyoruz'a Gmail attım. Minecraft evine söyledim. Sonra Ozan Berkil'e söyledim. Gereksiz odayı da, e, bayağı oldu ama onu da söyledim. Şu ana kadar <laughs> hiçbirinden cevap gelmese de. <laughs> Neden acaba böyle bir şey gelmedi ya? Gelmedi daha doğrusu. Çünkü yani normalde gelir. Reklam veriyorsun ama gelmedi. Hiçbir fikrim yok ama, e, ulaşırım ya büyük ihtimal. Hani şurada da şey olacaktı. Iron Sword yapalım bir tane.
<clears throat> Şöyle adam gelmesin. Ee, tamam. Bak, yeni uyanınca da oynamak çok kötü oluyormuş. Ee, şurada adam var. Aynen. Bu arada arkadaşlar, e, bana iki üç kişi bir, bir video, bir videoma şey yazmış. Ee, hani ama o videoda bayağı yapmışım. Normalde de yaparım. F üç A ve F beşi çok sıklıkla yapma demiş. F üç A'yı, e, adam var mı? Veya hani mesela F beşi de öyle yaparım. Ad-, çok sıklıkla, e, çok, çok <laughs> konuşamadım. Çok sıklıkla F beş yaparım ben. Ee, hani zaten videoma dikkat ederseniz hani çok fazla arkalanma riski var çünkü, e, bu oyunda. F üç A'da mesela F beş yaparken de sıklıkla F üç A yaparım. Bak şu anda yapıyorum mesela. Ee, hadi bir yapmamaya çalışayım. Yine elim kayar ya. Valla bende öyle bir şey var. Daha iyi aslında hani. Daha profesyonelce bence. Yani zaten de öyle. Yani F üç A yapıp bir yerlere gitmek falan. Ve F beş yapmak zaten en iyisi. Onun dışında başka bir şey yok. Ee, ha bu arada size bir şey daha söyleyeceğim demiştim. Şunlar kapısı, ben hiç riske girmem. Ee, Razer DeathAdder ve, e, veya ya şu an evet, öyle söylemeyeyim hatta. Snowpiercer S N R üç alacağım arkadaşlar. Ee, hani çok fazla öneren var. Daha profesyonel bir tane mikrofon alacakken onu önerdiler. Çünkü hani daha fazla para harcamana şey yapma dedi. Mesela onu daha, e, profesyonel bir tane mikrofon alırsam, atıyorum Behringer veya Blue Snow, atıyorum o tarzlarda. Ee, <laughs> oğlum bu adamdan korktum lan. <laughs> Ee, şey yapamam. E, mouse alamam. Şu an kullandığım G üç yüz güzel, kaliteli, tamam, ama şöyle bir şey var arkadaşlar. E, DeathAdder alsaydım daha iyiydi. Çünkü bunu jitter yapmak biraz daha, e, kötü. E, yani oğlum bu nereden vuruyor? Ayağından mı vuruyor beni? Allah Allah. Anlayamadım ki. Geliyor da zaten. Adamın seti benden daha iyi. Armor'u falandır. Kılıcı da büyük ihtimal Diamond Sword'tur. Şöyle. Al işte. Ne yapacağız? Adam bizi kesecek. Lan ya. Bu arada çekmemi istediğiniz seriler varsa onu da söyleyebilirsiniz. Lan keşke adamı dalmadan önce yemek yeseydim. Bakın acıkmazdım ne güzel. Hala geliyor değil mi? Bak. Köpek ya. Şurada. Aa! Ok atamadım lan orada. E, düzlüğe gidip yakmam lazım acilen. Düşme. Mal.
Ay ay ay. Yanmadı. Hay! Ağzını sıçarım, oklama. <laughs> Mal ya. İki yaktık, iki vurduk, hemen şey oldu. Kaçtı gitti. Zaten bana bir vursa öleceğim de orada. Biraz oldu, neyse. Kaçalım biz arkadaşlar. Ee, diğer adamla kapışsın. Belki diğer adam olur bunu. Ee, ne diyordum ya? Öyle işte hani e, daha kaliteli bir mikrofon alacaktım. Ee, ama o Snowpy S N R üç alacağım. Şu an hala laptop'tayım arkadaşlar. Onu aldıktan sonra da Razer DeathAdder büyük bir ihtimal e, veya Naga alacağım. E, Naga daha pahalı ama DeathAdder daha ucuz olmasına rağmen e, şöyle bir şey var arkadaşlar. DeathAdder'la daha iyi yapıyorsunuz kat kat. Yani evet. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Sakın ok atma. Allah'ım ya, diğer adama götürmem lazım bunu. Bak kurabiye yedim, hemen acıktım, görüyor musunuz? Bak şimdi dönsem adam bana vurabilecek çünkü kasıyor. Vuramadı lan. G G easy noob. <laughs> Hala peşimde ya. Oğlum ne istiyorsun benden? Setin desen zaten seninkisi daha iyi. Kılıcın da iyi. Beni bırak. Ya ağzına s- tövbe. Ulan küfür ettirecek bana. Neyse bu videoyu da koyarım ben. Çok iyi de konuştum ya. <laughs> Ee, bu videoyu koyacağım arkadaşlar. Videoyu şimdi depolayacağım birkaç tane daha. Onları da merak etmeyin, çıkaracağım videoyu. Ee, kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.